Gam gün yürek, gam gün yürək, sar yürek Beçareni hırla sen bulmaz Kam gün yürek, gam gün sar yürek Beçareni hırla sen bulmaz Seni bugün körüşüm kirek Seni bugün körmesem bulmaz Seni bugün körüşüm kirek seni bugun ko'rmasam bo'lmas yelkamga yuk tashladi osmon bu azoblar qo'ygaymi amon yelkamga yuk tashladi osmon bu azoblar qo'ygaymi amon tushun seni sog'indim yamon Seni bugün körmesem bulmaz. Düşün seni sağındım yaman. Seni bugün körmesem bulmaz.